İşte köy yolu, Diyarbakır Çermik ilçesi Kocahudo mezrası şu anda mahsur altında. Hiçbir giriş çıkış köye yok. Köprü sular altında. Yıllardır süregelen bu sorun. Nereye başvurduysak hiçbir yerden, bir yetkiliden bir sonuç alamadık. Sahip çıkan olmadı. İşte göründüğü gibi, şekilde göründüğü gibi bir şey anlatmaya gerek yok, dediği gibi görünüyor. Her şeyi görüyorsunuz. İşte durum bu. Bak, minibüs geldi, durdu. Durmak zorunda. 48 saat beklemek zorunda. Orada beklemek zorunda. Heh. Böyle. Bak, minibüs geldi, durdu. İnsanlar mahsur kaldı. Köye gelemiyor, evine ulaşamıyor. Yetkililerin sesimizi duymasını istiyoruz. Saygılar sunuyorum.